Merhaba arkadaşlar, Fatma'nın Dünyası YouTube kanalına, Tekirdağ Çorlu'ya hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Bugün biz misafirlerimizle birlikte ot toplamaya çıktık. Çıtlık toplayacak arkadaşlar. Aksaraylı olur da çıtlık toplamadan köye gider mi? Kesinlikle olmaz. Annem bile orada çıtlık topluyor. Şurada bakayım bir. Vallahi hava çok güzel. Yaz günü gibi aynı. 20 derece. Dedim ben de birazcık çıtlık toplayayım. Köye çıtlık göndereyim. Leyla ablagillen. Ondan sonra böyle. Efendim abla.
Bir tane bile çıtlık bulamıyorum.
El salla kameraya. Evet, kendisi Serap Abur arkadaşlar. Kendisi çıtlıkçı.
<laughs> İş bulamayan çıtlıkçı.
İş bulamayan çıtlıkçılardan.
Vallahi bulamadım. Bir tane bile bulamadım.
Hadi çıkıyor buradan ya. Ben öyle girdim de baktım buralarda var mı diye de yok.
Annem buluyor benim yerimi.
Ben sizi şeye götüreceğim, ekin tarlasına. Hadi gidelim.
Gideyim mi?
Bak bir tane buldun. <laughs> Bak şu dikenleri de al.
Yaşasın ben.
Şunlar dikenleri de al.
Ne dikeni? Dikeni ne?
Diken onlar yenir yenir. He he. Yenir. Diken kız o. Evet işte bak Serap Abur'un topladığı çıtlık arkadaşlar. Bir tane çıtlık bulmuş ve seviniyor. Bakın.
Çıtlık buldum, yaşasın kötülük.
Dün evvelki gün bizim köyde atmış ya bir tanesi şöyle ufacık bir çıtlık gösteriyor, yoktu. <laughs> He, onlar kaynana dili ya. Akşama bir patates haşlayalım, bir yumurta haşlayalım. Diken diken Leyla abla.
Bunlara mı diyorlar?
He he. O acı olmaz abla. Hiç yemedin mi?
O yenir kız.
Allah Allah.
Kaynana dili yenir. Anne buldum işte bak.
Şu tarafa bak anne, bu tarafta belki vardır. Ben size açık videolayayım da. İzlesinler. Birinci ayda böyle havayı bulmak kolay mı değil mi?
Tabii canım.
Vallahi. Oldu bitti. Evet ablamın açıklığa geliriz biz Çorlu'ya geldim. Niye ki abla?
Ne bileyim ben. Başa gidecek.
<laughs> Yok kız, çıtlıkçıyık da ondan. İlahi. Nasıl kötü ya? Senin.
Yaşasın kötülük.
Bir de destek iste benim kanalım abla.
Destekleyin arkadaşlar.
Herkes abone olsun.
Bizim gibi insanları izlesin, komikti. Komedi.
Bu ne? Bu bir şey değil ama ne?
Çıtlık.
Çıtlık mı? Ha iyi.
Çıtlığın cinsi değişik cinsi.
Tamam, doğru aldım değil mi?
He. Dilek abla izlerse videomu ne kadar diyecek, niye beni çağırmadınız diye.
Dilek ablayla da başka zaman gidersin.
O da pek çıtlıkçı.
Ne olursa.
O izlemiş kahvaltı videomuzu. Tabii canım. Benim şiirlerim onlar. Rümeysa sen mi çeksen ki şunu? <laughs> Ben de çıtlık toplasam kuzum. Onu koymuş o ağacın dibine elindekini, bir şey olmaz.
Aha.
Bu şekilde çek.
Babaanne topladıkların ne?
He? Biraz babaannenin lafa tutma
Topladıkların ne?
Bunlar çıtlık kızım.
konuştur.
Kaynana dili şu. Şu acı marul.
Annemle biz bir zamanlar canlı yayın yapıyorduk ya, nasıl seviyorlardı annemi.
Şu kaynana acı marul bu da.
Köydeyken. Canlı yayın yapardık onlar biz videoları çok severim.
Tuzladın mı bu, dürüldün mü yok etmiyor bu bir tatlı olur ki.
Yapamadım. Videoları çekmeyi istiyorum da.
Yufka ekmek mi getirdin?
Ha?
Yufka ekmek mi getirdin?
Anlamadım.
Yufka ekmek mi getirdin?
Evet.
İnsanlar böyle şey sohbetleri.
Dürünür mü?
Yemem.
Sen ne yiyorsun de? Sen bir şey
Ay sana görüşürüz. Ben şimdi Leyla annemin yanına gidiyorum. Bu da benim canım kayınvalidem, canım Leyla annem. Anne merhaba de. Bu da bana çekmiş. Ben de Leyla anneme çekmişim. İkimiz de utangacız.
Seni çekme anneni çekti.
<laughs> Olmaz.
Hadi hadi.
Yap yap, ben gidiyorum.
Marulları çok taze.
Arılar nasıl oluyor bu?
Nasıl taze? Evet arkadaşlar.
Ayaklarım ama çorap şey oldu, çamur oldu.
Bir de beyaz spor giymiş, kurban olsunlar sana. Ay kuzum benim.
Ben kara spor sevmem.
Evet arkadaşlar. Çıtlıklarımızı görüyorsunuz, topluyoruz. Koy insanı nereye giderse gitsin koy insanı arkadaşlar. Şehirleşemiyor maalesef.
Gelin çıtlık toplayalım, çıtlık yiyelim. Yufka ekmeğe dürünelim, bir de tuz atalım. Oh, mis gibi. Çok çamur ya.
Hala senin arkan niye dönük ya?
<laughs> Çıtlık toplayın. Gitti iki alandan sohbet. Komik komedi.
Çıtlık mı topluyorsun?
Evet, çıtlık topluyorum.
<laughs> Yazık. Yoksa telefonla mı mesajlaşıyorsun?
Yani
Oraya karıştırma. Orası malum orası ne olacak?
hani bizim oralarda şey ya, hiç çamur şey yok, tahta.
Bak çıtlık topluyorum, görüyorsun. Anlatmaya gerek yok.
Anlatmaya gerek yok.
Anlatmaya gerek yok, görüyorsun. Bu bir çıtlıkmış.
Bir şey diyeceğim. Instagram'a fotoğraf atmışsın da çok çirkin çıkmışsın. Niye onu seçtin?
Ne ya, beğenmedin mi?
Yemin ederim çok çirkiniz. Hemen kaldır.
Kandırayım mı?
Hemen.
Beğenmedim.
Sen bile çok çirkinsin.
Zaten çirkinik.
<laughs> Hayır be.
<laughs> Tabii çirkinik.
Hayır.
Doğal halimiz o.
Ayaklarınız çamur oldu.
Çok oldu.
Iy! He? Ayakkabıların.
Çok pis oldum.
Hadi gidelim.
Aman be ya. Tutmak bizim neyimize. Hadi gidelim. Sanki kendim batmadım. Sen de battın.
Şey bir de ben beyaz spor ayakkabısı değil mi hani?
Aferin sana bebeğim. Çok tatlısın. Abo.
Hala ya bana spor ayakkabısı alsana.
Ahay ahay ahay. Kızım sen cingana geçmişsin lan. <laughs> Allah şunu alır mısın? Halasını alır mısın? Ne ayaksın kızım? Kime çektin sen?
<laughs> Sana.
Ben kimseye demem sana bir şey al diye. Huyum değil. Sen kesin bana çekmemişsin.
Ya Trakya'da büyüdüm ya o yüzden. Ben Trakya çocuğuyum.
Başlatma Trakya'na be ya. Ay Allah'ım.
Şey benim ayakkabılarımı da şey yapar mısın?
Şey yapamam. Şey yapan yerlerim ağrıyor. Neyse şey yapayım bari. Ayıp olmazsa.
Vay aslan halam.
Yaparım bilirsin. Hı. Çevir.
Yiyenin kurban olsun sana.
Gönder gelsin. Evet. Çevir. Anne bekle geliyorum. Şu anda temizlik zamanı. Pis kızın ayakkabılarını temizliyorum. Çevir. Tamam.
<laughs> Teşekkür ederim halam. Anne kapatalım hadi.
Hadi gidelim bari.
Hadi çıtlık toplamaya gidiyor. Hadi çıtlık.
Pempe abla bizi acı çıtlık olduğu yere götürüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Selam söylüyor. <laughs> Pempe abla bu benim YouTube kanalım, biliyorsun değil mi?
Ha, kanal mı?
O benim kanalım zaten var.
Aa, merhaba.
<laughs> Evet arkadaşlar, kendisi Gülağaçlı.
Buyurun gelin çıtlık toplayalım. Karavlık, yemlik, tekercen. Haydi siz de gelin.
Leyla abla bir de sen Sibel'e böyle çıtlık videosu göster şöyle.
Benim çıtlığa gittim. Fatma Cumhur'un.
<laughs> İşte böyle arkadaşlar.
Hadi öpüyorum seni.
İnsanın Aksaraylı olması kadar güzel bir şey var mı ya?
Allah'ıma bir şükür ki Aksaraylıyım.
Eşinin, dostunun. Değil mi?
Vallahi.
<laughs> Diye. Hepimiz ayrı ayrı yerdeyiz arkadaşlar, gördünüz mü? Kocaman tarla.
Kime atıyor?
Kendi kanalıma. Fatma'nın YouTube kanalı var ya, Fatma'nın Dünyası.
Allah.
Bir izle. Ne yapmış?
Ama ben bilmem ki öyle şeyler.
YouTube'da diğerlerini izleyene kadar. <laughs>
Ne izliyorsun acaba?
Aleyna'ya de ki Fatma ablan de beni de kanalına çekti kızım diye. YouTube kanalı varmış de.
Ha, tamam.
<laughs> Bir bul onu bana de.
<laughs> Tamam.
Başladım, dur bakalım. Daha yeni reklamlarım geldi de.
Şeyde başlamış ya.
Kim?
İki bıyığın kızı.
He, o da var.
Ben Aleyna dedi bana.
Elifan halam da açtı. İstanbul'da.
Ha.
Nereden alan akşam köpek öpüyordu. Öyle köpekleri varmış.
He, köpekleri var.
Ya ben bir kişi izliyorum ama bizim köylü de gelinimiz.
Sen şeyi izliyorsun. Yüksel abiler izliyorsun.
Bizim köyün geliniymiş o.
Şey, Kartal'a, şey, Gül'ün ev hayatı. Sizin köylü kocası.
He.
Sizin köylü.
Ben hiç izliyorum, izliyorum, hoşlanıyorum, kapatıyorum.
Beni de izle, bir like ver, bir yorum at şöyle.
Yorum atmayı bilemem ama.
Tamam, like ver.
Burayı hep tikenler doldu.
<laughs>
Gel şu yanına gidelim, oraya gidiyorum.
Şu tarafa gidiyor musun? Hadi gelin. Evet arkadaşlar, Pempe abla dedi ki bana tavukları da çek kızım dedi. Tavuklar dedi koyu anımsatsın dedi videonda dedi. Koy hayatı olsun dedi. Sen kendin Tekirdağ Çorlu'da olabilirsin ama dedi. Burası da koyu aratmıyormuş arkadaşlar bize. Bu şekilde gördüğünüz gibi yeşillikleri yayılıyorlar vallahi maşallah. Hava da çok güzel. Her tarafı inşaat arkadaşlar buralar. Buralarda daireler çok pahalandı. Hiç uyguna daire kalmadı maalesef artık.
Abla biraz yakın söyle.
Diyorum ki çıtlık gömüsüne düşürür. Gelmeye niyetleri yok.
Abla, kızlar erken çıktığında çiğ köfte yemeye gidelim. Saat 11.30-12 gibi.
Çıktık karı da olmuyor.
Biz öyle gittik ya. Rümeysa'nın kaynı geldiğinde 12'de gittik.
Ta 12'de gittik. Giderik anasını satayım.
<laughs> Çünkü erken gitme fırsatımız yok bizim hiç.
Tamam 12 gideriz ya, sıkıntı yok.
Şöyle geçin de çek.
Bir gün de sinemaya gidelim lan.
Çekin şöyle.
Hey ya.
Gidin şöyle.
Pazar haftaya pazar.
Şey varmış ya, haftaya pazar ben burada mıyım? Akıllı.
Bugün kaç ki?
Bugün ayın kaçı da?
Bugün ayın kaçı? 8, 8, pardon 7'si. 7'si bugün.
Tamam.
Tamam derken.
Sen
Haftaya pazar ne zaman denk geliyor?
Bakayım dur.
Bak kendini sövdürme şimdi.
İlahi.
Ben sana da söversen görürsün bir günü. Haftaya pazara 15'ine geliyor. Pardon 16'sına geliyor. Halan Abbas emmi yolcu ta oluyor.
<laughs> Fransa'da.
O zaman bu pazar.
Şey yapman lazım Rümüş.
Ha pazar olur.
Bu pazar gideriz ama
5'te çık.
Evet.
gece gideriz. Gece seansına.
Tamam gece seansa gidelim. Ben ne bileyim Hı, he tamam.
Şey Mücahit pazar günü çalışmıyor ya. İzinli. Gece kayarız.
Babana açacağım. Babam nereye gidiyor?
Hadi şöyle gidin tur.
Eren'i izleyeceğiz.
Eren mi?
He.
Tam gece gelirse sıkıntı yok.
Yok işte.
Gel yengem hadi.
Hadi gidin. Kayınvaliden nerede Rümüş?
Babaannemle kafa kafaya ver.
Oradalar.
Karavluk toplamaya gittiler kesin onlar da var ya.
Gel yengem oradan gel.
Yazık kız, suyu da taşıyor. Şuralarda otursak da bir kahve mi? <gasps> Birisine mi çarptılar?
Yok.
Ne oldu?
Sen şimdi içine kum doldurdun ya, ben sıyamıyorum.
Kum neden doldurdun?
Hı.
Taşıyamayacağın şeyi niye doldurdun bebeğim?
Pempe abla galiba çok çıtlık buldun. Burada çok.
Çok çıtlık. Al.
Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü?
Aç annenin kızı.
Yo var. Allah razı olsun.
Ben bileceğim.
Anneme. Annem hep izler benim videolarımı. Bir selam sal anneme. Aksaray'da da bugün. Emine'nin yanında.
He.
Doktora gitti.
Safiye Hanım merhaba. Çok selam söylüyorum.
Gelirken çörek getir bana hadi.
Gelirken bana çörek getir. Beni unutma.
Heh, tamam.